Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tank Tycoon oynuyoruz. Evet. Bugün yanımda kimse yok ama yani çekeceğim ben yakında. Biz Umut kardeş, yani kuzenim Umut'la çekeceğim arkadaşlar. Çünkü Umut'lu, Umut'lu çok isterseniz çekebilirim arkadaşlar Umut'la. Kasmam lazım arkadaşlar benim bu arada da sıkıyorlar. Neyse. Abi benim kasmam lazım. Özür dilerim arkadaşlar, benim bir sürü kasmam lazım arkadaşlar. O yüzden videoyu durduruyorum, kas, kasmam lazım. Evet arkadaşlar, azıcık para kasabildim arkadaşlar. Azıcık. Aldım arkadaşlar. Şimdi ben yirmi beş bin dolarım kalıyor. E ne oldu arkadaşlar şimdi? Param boşuna git. Aa bir dakika. Tamam, paralar çıkmasın diye. Ne oldu arkadaşlar, ben yine hayvan gibi kasmaya devam edeceğim. Arkadaşlar aklımda insanlardan çalma geldi ya. Çalalım mı arkadaşlar ya? Arkadaşlar bence çalalım. Ne dersiniz? Allah abi. Lan. Motherfuck. Arkadaşlar beni var ya felaket indirdiler ya. Arkadaşlar şu an çok sinir oldum ya. Beni öldürmelerine para çalacağım arkadaşlar. Hayvan gibi para alacağım arkadaşlar ya onlardan. Yeter arkadaşlar. Siz gelin buraya. Bıçaklayacağım arkadaşlar onları, gelsinler. Bu da rengim öyle değildi. Oyun galiba ilk günde bozulmuştu, rengi öyle oldu. Arkadaşlar şu şu mobizen bir dakika, şu mobizen şeyi var ya arkadaşlar. İşte ben onu arkadaşlar, işte o benim eski fotoğrafım arkadaşlar. Yani eski bir senelere yan yemine binan. Şu çok arkadaşlar üzüldüm harbiden. Ya oğlum abi beni öldürüyor. Siz kimsiniz ya? Aa, komşuna para dilenen bir dakika arkadaşlar. Komşusundan para dilenen adam. Arkadaşlar bu mayına bastığım anda beni buluyorlar arkadaşlar, basmayacağım. Ya arkadaş, Allah rızası için bak dönüyorum arkadaş ya. Arkadaş olalım. Lütfen. Mayına bastım. Ateş etmeye çalışıyorlar, ateş edemezler. Arkadaşlar bir dakika. Oh! Ne oldu lan orada ya? Dur, çatışma oldu. Kardeşim gel. Adam ikiye bölündü yazık. Bana da bir şey yapmadı.
Titan beş yüz lira. Titan. Titan. Tamam arkadaşlar, mermi de olsun. Yes. Ya. Param yok lan. Hayır, hayır, para yapmam lazım. Oh. Uçtum arkadaşlar, görmediniz mi? Aa. Nasıl öldüm arkadaşlar? Ulan beni vuracak arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim evim ya. Leş gibi evim var. Sen kimi öldürdün bir dakika? Gel buraya. Sen kimi öldürdün? Bomba gibi. Gel buraya lan. on killer getirdim ondan. Taramalı. Arkadaşlar ben bunu yakınlaştırınca alırım arkadaşlar. Harbiden ben bunu yakınlaştıracağım bir dakika. Aa. Arkadaşlar ben onu kurtardım. O beni öldürdü. Arkadaşlar kim olursa olsun bir dakika. Ben arkadaşlar özür dilerim, oyun kastı, bozuldu. Ben de çıktım oyundan arkadaşlar. Adamı hareket ettiremiyorduk. Ya vurmayın ya, bir vurmayın. Ya bir vurmayın arkadaşım ya. Video çekiyoruz şurada. Ya arkadaşlar dört dakika ölüyorum ya. Gel buraya. Sen ne kadar arkadaş olmaya çalışıyorsun? Ne var ya, sen anca laftan anlamazsın, anca bundan anlarsın. Ya vurmayın arkadaşım, yeter. Yeter, vurmayın ya. Ya arkadaşlar şu bu kim ya? Leke Google mi? Abi sinir oldum yemin ederim ya. Ya bir gitsene arkadaş, deli misin sen? Artist misin ya? Git ya. Ya. Ya bari arkadaşım bir kere öldüreyim seni ya. Harbiden bir dakika. Bu kimse, ben buna dava açacağım. Öldürdüm. Oh, oh süper oldu valla. Bal. Bal şeker. Hadi hadi hadi. Şuraya saklanayım ve gizli gizli para kasayım. Kas kas abi, kas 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 kas. Ama hayvan gibi kasmam lazım ya. O adam geldi de kasamadım. Bir dakika. Buradan böyle gözüküyor muyum? Test etmek istiyorum. Bakayım arkadaşlar bir dakika. Yok gözükmüyormuşum. Bir de buradan deneyeyim. Yok gözükmüyorum, yok. Hayır asla gözükmüyor.
Böcek oğlan. Bunlar beni öldürmeye çalışıyor. Rüyalarında görürler. Rüyalarında görürler dedim de bunlar beni yani ezdiler. Bir dakika abi. Geri mi döndün? Vallahi yemeğimi bilmiyordum. Teşekkür ederim. Teo Samet. Gel. Abi bir dakika. Öldüm. Yanıyor arkadaşlar. Yanıyor mis gibi. Oh, boynum kırıldı. Dönsene. Çok olunca oyun bozuluyor. Oy. Oy öldür öldür öldür. He, ikimiz de öldük. Hatta ben ölmedim bile. Hayvan gibi para kasmam lazım arkadaşlar benim. Bulamadım bir dakika. Bunlar beni bir bulmasın arkadaşlar. Bir bulmasınlar daha iyi olacak. Bulmayın abi bir kere ya. Abi hayvan gibi para kasmam lazım. Kas kas kas. Kas baba kas baba kupa kas kupa şov. Arkadaşlar bu video uzun bir video olacak. Haberiniz olsun. Hadi hadi bas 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 bas. Arkadaşlar bir sürü basıyorum. Olmuyor. Çok az gidiyor. Hadi bu sefer alayım arkadaşlar. Bu sefer kupa kasmasını yapayım ya. Abi niye böyle yapıyor bu Roblox? Gıcık oluyor bu Roblox arkadaşlar. Bir kasma olayları. Kas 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 kas. Vurdu ama canım yine yükseldi. Arkadaşlar size çizgi film sesi geliyor mu? Kardeşim de sizi göze derken çok üzgünüm arkadaşlar. Ya bu ben sabahlar çıkmışım benim belinde. Niye bir fındık yiyen yani milkshake içen bir tane milkshake içiyor lan bu? Bakın. Evet arkadaşlar milkshake içen bir fare var. Hindistan faresi. Hindis faresi. O arkadaşlar. Ama paraları fazlalaştırıyor. Bir dakika ben bunu kullanırım.
Şöyle gözükürsem o Google yazan isimli adam. Bakın arkadaşlar mesela on T L on T L giriyor ya. Mesela arkadaşlar bir T L bir T L giriyor ya bunda. bir T L on yani on katına getiriyor arkadaşlar. Şimdi kaç lira? iki yüz lira. on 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 yükseliyoruz. Şu an bir dakika. Normalde yüz yüz götürüyordu. Şimdi yüzde on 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 götürüyordur arkadaşlar. İnşallah on on götürüyordur. Benim birazcık para böyle çalmam lazım. Bak, buradaki parayı aldım. beş. Geçici bir süreciğine. Aa, aldım. Arkadaşlar ilk on dakikaya girdik bile. Lazer olmasın. Abi yemin ediyorum siz çok gıcık bir adamsınız. Bakın yemin ettim ya. Ne kadar gıcık birisisiniz siz ya. Abi burada